Geçtiğimiz günlerde sanırım Milli Muharip Uçağın bir parçası döküldü ve ilk defa e, basına yansıdı. E, bu parça hakkında e, biraz bilgi almak istiyorum sizden. Bunun teknolojisi ve bazı medya kuruluşları da bununla e, farklı algılar yaratmak istediler. İlk önce bu parçayla ilgili önemli bir gelişme çünkü.
Uçağımızın yanına gelelim mi?
Tabii ki.
Aslında parça şuradaki alttaki bir parça o.
Hı hı.
Şimdi uçak yapmak demek, tabii imalat ilk parça kesilmesi havacılık sektörü açısından, bizim gibi bir şirket açısından çok heyecan veren bir şeydi. Yani düğmeye basıldı. Aslında o törende düğmeye de onu tasarım yapan genç mühendis arkadaşı bastırdık. Parçası kesildi. Aslında tabii bir parça kesildi, uçak bitti, bitmedi. Bunlar anlamlı şeyler değil. Şimdi siz milli muharip uçak yapıyorsanız, tam yanımızda, konumu da çok güzel anlatayım. Şimdi milli muharip uçak yapıyorsanız burası havalı. Buradan içeriye havayı emiyorsunuz. Süpersonik ama. Süpersonik sesten hızlı. Olunca şok dalgaları meydana geliyor. Yani gemiler denizde giderken suyu yararlar ya, bu havayı yarıyor. Subsonik olursa havayı yarmıyor. Hava etrafını yalıyor, böyle geçiyor. Şimdi burada yarıyorsunuz. Dolayısıyla buradan bir kuvvet oluşuyor. Bunun arkasının içinde motorları var. Motorları bakın burada. Hava buradan buraya kadar geliyor. Şu motorların içine giriyor. İlk yanma odası, ikinci yanma odası ve buradan da dışarı atıyorsunuz onu. İki motorun verdiği itki ileri itiyor bunu uçağı. O çekinci arkadan itmek anlamına geliyor. otuz ton. otuz tonla bunu it itiyorsun. Tamam, itin, otuz tonla itin, ne olacak ki? Uçak yapıyoruz ya. Şimdi bu uçağa o otuz ton itildiği için buradan gelen hava, genellikle buradan havalar geliyor. Bu etrafında hava gidiyor ya süpersonik olarak. O havanın altta farklı, üstte farklı basınç oluşturmasından dolayı da bir kuvvet meydana geliyor. Bu kuvvet de onun ağırlığını, yani otuz kırk ton bu. Bunun ağırlığını havada tutuyor. Bu şimdi tutuyor. Şimdi o zaman iyi bir uçak yaptım demek, ben nasıl zeminde yürürken böyle stabil yürüyorum ya, çünkü sağlam zemine basıyorum. Çamura bassam sağlam olmaz ya. Bunun da aynen böyle pamuk ipliğiyle otuz ton kuvvet, otuz ton kuvvet, otuz ton kuvvetle dengelenmesi gerekiyor. Şimdi uçak yaptım demek, ben bunları tasarladım, bu geometriyi ortaya çıkardım, bunun etrafındaki hava akımlarını süper kompütürlerle çözdüm. Yetmez. Bunun modelini yaptım. Rüzgar tüneline gittim. Subsonik ses altı, süpersonik ses üstü. Bütün bu deneyleri, hücum açıları, değişik saldırı açılarında test ettim. Kuvvetleri buldum ve bu uçak uçacak dedim. Tabii buna bitmiyor iş. Bu diş geometri çıktı ortaya yalnızca.
Ondan sonra bunun bunu taşıyacak mukavemet değerlerini bulmanız gerekiyor. O parçanın kesmedeki önemi o. Biz bunun yapısal analizlerini pratik olarak bitiriyoruz. Yapısal analizlerin bitince geometri çıkmıştı ya, bir de o parçalar ne kadar mukayyem olsunlar diye onu da bitiriyorum. Bittikten sonra da imalat resmi oluyor. İmalat resmi bana o genç arkadaşımızı düğmeye bastırdık, kesmeye başladı. Şu anda kesmeye devam ediyoruz. Şimdi tabii bu dedim ya, bizde bir duygusal boyut olan, yani bütün havacılık şirketlerinde bir duygusal boyut. Artık düğmeye bastım. E, tabii bunun arkasında onlar çok hızlı bir şekilde çıkacaklar. E, bu uçağı Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç on sekiz Mart'ta motoru çalışacak. Tabii şimdi motor çalıştığı zaman ne demek istiyoruz? Motor çalış demek bunun içine hidrolikleri, yakıt sistemlerini, aviyonikleri koydum, yerleştirdim, bağladım. Ve kokpitine de pilotumu oturtacağım. Joystickleri, bütün ekranları, aviyonikleri bitti ve motoru çalıştıracak. Aslında biraz daha gaz verse uçar ama uçurmayız onu. Çünkü uçuş emniyeti açısından biz yerde onu iki yıl test etmemiz gerekiyor. Ondan sonra iki bin yirmi beş, on sekiz Mart yirmi beşte de havada göreceğiz onu. Bizim tanıtım filmini görmüşsünüzdür bir ihtimal.
Evet, yeni yayınlandı.
Ay, o filme bayılıyorum. En bayıldığım ne biliyor musunuz? En bayıldığım filmin bir kısmında burası onun afterburner, ikinci yanma odası. Birinci yerde yanma meydana geliyor. Ondan sonra daha büyük tepki, hani otuz bin kilo, pardon otuz ton dedim ya, yani altmış bin pound, otuz ton yaklaşık olarak o kuvveti elde edebilmem için e, burada ikinci bir yanma meydana geliyor. Aslında yakıt, hani su hortumu herkes bilir ya, bahçe sular gibi, buraya yakıt püskürtülüyor, çakılıyor içeriye, alev çıkıyor. O filmde de buradaki kapaklar, bunlar açılarak hücum açıları değişiyor, çıkış değiştiriliyor. O çıkan alev gibi kırmızı olan şey beni bitiriyor. İnşallah iki bin yirmi üçte havada görmeyeceğiz ama yerde havada uçmuş gibi olacak. Allah nasip.
iki bin yirmi üç için üç müjde demiştiniz önceki İ D E fuarında. Ee, diğer projeler ne durumda? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
İki, istersen.